Arkadaşlar merhaba. Şimdi gene bir diyalog, yeni bir diyalog şeyiyle karşınızdayım, slaytıyla. Şimdi önce bir okuyacağım. Hem yeni okumayı öğrenenler olursa hem kelimeleri nasıl telaffuz edildiğini vesaire görmesi için. Hem de gerçekten Rusça konuşan insanlar arasında diyalog nasıl geçiyor? Yani bu İngilizce'deki gibi böyle basic, temel şeyler değil de yani gerçekten Rusça konuşanlar nasıl konuşuyor onu örneklemek açısından. Burada anlamadığınız yerler olabilir, anladığınız yerler olabilir. Ve bu şekilde bir merhabalaşma diyaloğu hazırladım. Şimdi okumaya başlıyorum. Здравствуй. Здравствуй merhaba demek arkadaşlar. Merhaba. Bir de Здравствуйте var. O da merhaba demek ama bu Здравствуйте yani sonra T ve E harfi gelirse siz manasındaki merhaba. Здравствуй sana manasındaki merhaba. Здравствуй. Как ты себя чувствуешь? Чувствуешь? Kendini nasıl hissediyorsun? Как nasıl demek? Ты sen demek. Себя kendini demek. Чувствуешь hissetmek fiilinin çekilmiş hali. Yani sen olarak çekilmiş hali. Cevap. Неплохо. Arkadaşlar şu не плохо şu demek arkadaşlar. Ben bu mouse ucunu almak için durduruyorum. Неплохо arkadaşlar başındaki H gibi yazılan N olumsuz anlamına geliyor. Yani H ve N, yani N olumsuz, niyet, hayır demek. Mesela N de olumsuz yani olumsuz siz manasına geliyor. Ve değil manasına yani olumsuz anlamlar içeriyor. İngilizce'deki not gibi. Плохо. Неплохо kötü değil. Плохо kötü demek arkadaşlar. Mesela burada demiş ki неплохо kötü değil. Немного устал. Много çok demek arkadaşlar. Немного çok değil. Устал, устал da yorgun. Неплохо, немного устал. Yani bunu Türkçe'ye çevirirsek kötü değil, biraz yorgunum. Немного yani çok değil, yorgunum değil de немного устал. Bunlar yavaş yavaş yani kalıplar bu şekilde. Tabi direkt Türkçe'ye çevirince olmuyor ama mesela direkt Türkçe'ye çevirince anlamsız gibi gelebilir ama bu şekilde kalıpları öğrenmemizde fayda var. Tekrar baştan alıyorum. Здравствуй, как ты себя чувствуешь? Неплохо, немного устал. Много работал. Много çok demek diye öğrenmiştik arkadaşlar. Работал çalıştın mı? Работать mastar hali. Работать çalışmak demek. Работал geçmiş zaman. Много работал. Çok mu çalıştın? Да, evet. Целый день. День gün demek arkadaşlar. Целый день gün boyunca.
Целый день. Отдохни вечером. Вечером mesela arkadaşlar bazı diyaloglar var. Bazı selamlaşma. Добрый вечер, добрый день, доброе утро. Mesela доброе утро, добрый вечер, добрый ночь gibi mesela вечер, вечер akşam demek arkadaşlar. Вечер. Отдохни вечером. Akşamleyin dinlen. Отдохни вечером. Спасибо. Teşekkür ederim. А ты как? А ты как yani sen nasılsın? Burada A tek başına A'yı incelersek arkadaşlar. Mesela burada soru cevapta ya sen. Mesela а ты ya sen. Mesela меня зовут Onur ya da ya Onur, а ты а у тебя. Yani ya sen ya senin adın. Yani burada soru cevaptaki karşı tarafın sormasına istinaden bir A harfi geliyor. Yani bu A şey geliyor, kendisi geliyor. А ты как? У меня все хорошо. У меня все хорошо. Хорошо iyi demekti arkadaşlar. Всё her şey demek. Everything. Mesela burada всё'nun üstünde E'nin üstünde iki tane nokta var. Bu всё oluyor. Всё olunca everything yani her şey. Eğer o iki noktayı siler E yazarsak ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Herkes oluyor. Все herkes demek. У меня все хорошо. Her şeyim gayet iyi. Her şeyim iyi. Yani у меня benim, всё her şey, хорошо iyi. Her şeyim iyi. Рад за тебя. Рад önceki videoda görmüştük. Memnun olmak yani sevinmek manasında. Рад за тебя senin için sevindim. Тебя seni, senin için sana, sana dair. За тебя bu manaya geliyor. Спасибо, teşekkürler. До завтра, завтра yarın demek arkadaşlar. До завтра da yarın görüşürüz. Şimdi baştan bir daha okuyorum. Здравствуй. Как ты себя чувствуешь? Неплохо. Немного устал. Много работал? Да, целый день. Отдохни вечером. Спасибо. А ты как? У меня все хорошо. Рад за тебя. Спасибо. До завтра. Bir daha okuyorum ve de çevirerek okuyorum. Здравствуй, как ты себя чувствуешь? Merhaba, kendini nasıl hissediyorsun? Неплохо, немного устал. Kötü değil, biraz yorgunum. Biraz yoruldum. Много работал? Çok mu çalıştın? Да, целый день. Evet, bütün gün. Отдохни вечером. Akşamleyin dinlen. Спасибо. Teşekkürler. А ты как? А ты как? Sen nasılsın? У меня все хорошо. Benim her şeyim iyi.
Рад за тебя, senin için sevindim. Спасибо, teşekkürler. До завтра, yarına görüşürüz. Yani yarına. Burada fiil yok ama yarına görüşürüz manasına göre. До завтра deyince. Önceki videoda mesela burada до встречи, bir dahaki görüşmemize kadar demiştik. Burada da до завтра, yarına kadar. Bu şekilde ayrılma. До завтра, до встречи, увидимся. Mesela önceki videoda увидимся, görüşürüz. До встречи, bir dahaki buluşmaya kadar. До завтра, yarına kadar. Пока пока, güle güle. Bunun gibi vedalaşma cümleleri. Şimdi bu videoyu burada kesiyorum. Biraz uzun olmuş olabilir. Kesiyorum arkadaşlar. Kestim.